Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar, başlıkta görmüş olduğunuz gibi sizlere bugün efsane güncelleme bilgilerini aktarmış olacağım. Aynı şekilde biliyorsunuz ki herkesin merak etmiş olduğu bir konu var. Aksesuarlar ve skin kısmı nasıl açılır ve ne zaman açılacak, hepsini bu videoda konuşmuş olacağız. Aynı şekilde DLC haritası ile ilgili de sizlere birkaç bilgi vermem lazım. Dediğim gibi sizlerden bu video artı 400 like bekliyorum. Aynı şekilde bu videomuz cidden efsane bir video olacak ve herkesin beklemiş olduğu bilgileri bu videoda anlatmış olacağım. Ve arkadaşlar, sizlere bomba gibi bir haberim var. Altın kasma bug'ını buldum ve artık sizler de kolay ve rahat bir şekilde, hatta hızlı bir şekilde altın kasabileceksiniz ve bu altın sayesinde de VIP'nizi istediğiniz gibi yükseltmiş olacaksınız. Yapmanız gerekenler sadece şu anlık kanalıma abone olmak olacaktır. 14.000 abone olduğumuz zaman sizlere altın kasma bug'ını yayınlamış olacağım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Sizlerden ricam hem yedek hesaplarınız olur hem de arkadaşlarınızla paylaşmanız olur. En yakın zamanda 14.000 abone olur olmaz altın kasma bug'ı videosu gelecek ve Türkiye'de ilk şekilde sizlere yayınlamış olacağım. İsterseniz videomuza geçelim. Detaylı bilgilerin hepsini videonun içinde anlatmış olacağım. Dediğim gibi videonun içinde aksesuarlar ve skinler kısmının ne zaman geleceğini sizlere söylemiş olacağım ve bununla birlikte DLC harita özelliğinin de nasıl bir şekilde oyuna gelecek ve ne zaman gelecek bu videomuzda konuşmuş olacağız. Bu videomuz efsane bir video olacak. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza devam edelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki videomda sizlere büyük güncellemeyle kar modunun geleceğini söylemiştim ve aynı şekilde yeni bir tırın geleceğini söylemiştim. Ama sizlere şunu diyebilirim ki kar modu biliyorsunuz ki yani oyun online bir oyun ve biliyorsunuz ki işler kısmına girdiğimiz zaman ve nakliye gerçekleştirdiğimiz zaman muhtemelen sadece yağmur yağdığını görebiliyorsunuzdur. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani yağmur değil de sadece nasıl diyeyim sizlere kar modunu beklemek açıkçası biraz zor bir ihtimal gibi geliyor. Çünkü kar modu açıkçası DLC modunda gelme ihtimali cidden yüksek ve DLC modunda harita indirdiğimiz zaman indirdiğimiz haritanın içinde de kar modunun olacağı söyleniyor ve dediğim gibi kar modu da gelirse bu şekilde gelebilir. Şimdiden sizlere bilgisini vermiş olayım. Evet, şöyle uzunları kapatalım, kısaları yakalım. Çünkü cidden yolda çok fazla yansıma ve parlama gerçekleşiyor. Aynı şekilde öncelikli olarak sizlere bu bilgi vermek istedim. Öncelikli olarak herkesin merak etmiş olduğu kısım aksesuarlar ve skinler kısmı ne zaman gelecek ve nasıl bir şekilde oyuna eklenecek, bunu konuşmuş olacağız. Biliyorsunuz ki aksesuarlardan kastımız açıkçası tır modifiyesi ve tır modifiyesinde beklediğimiz birçok yenilik ve birçok özellik mevcut. Bununla birlikte tır paspası olsun veya yine nasıl diyeyim sizlere camlara yapıştırılan emojiler veya camlara yapıştırılan Türk bayrakları. Ben açıkçası tır modifiyesini biraz daha farklı ve efsane bir yenilik olarak oyunda görmeyi bekliyorum ve bununla birlikte skinler kısmı ve skinler kısmı nasıl olacak derseniz öncelikli olarak biliyorsunuz ki sadece tır çekicisini yapabileceğimizi sizlere söyleyebilirim ve bizlere bir şablon verilecek. Bus Simulator Ultimate'de nasıl bir skin kaplaması yapıyorsak burada da aynı şekilde yapabileceğimi söyleyebilirim. Yani buna benzer bir şekilde oyuna gelecektir. Evet, tarihine gelecek olursak arkadaşlar beklenen tarih Kasım gibi duruyor ve Kasım ayında da büyük güncelleme oyuna eklenmesi bekleniyor.
Bu güncellemeyle birlikte DLC harita özelliği eklenecek. Bununla birlikte arkadaşlar aksesuar ve skinler kısmı açılmış olacak. Sizlere şimdiden bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi Kasım'ın başında gelme ihtimali oyuna cidden çok yüksek bu güncellemenin. Arkadaşlar boyutunda yaklaşık olarak 200-250 MB civarında olmasını bekliyorum. Ve dediğim gibi herkesin beklemiş olduğu yenilikler büyük güncellemeyle birlikte 1.07 güncellemesiyle gelecek. Ve bununla birlikte DLC, aksesuarlar ve skinler kısmı açılacak. Yeni tır bekliyoruz ve kar modunda göreceğimizi söyleyebilirim. Evet, kar modu DLC harita sisteminde gelecekti. Zaten bunu en başında söylemiştim. Dediğim gibi arkadaşlar elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım bu videomda ve sizlerden bu videoyu artık 400 like beklediğimi söylemiştim. Aynı şekilde abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.